G noktasında bulunan bir göz bir, iki ve üç ile gösterilen konumlara ayrı ayrı yerleştirilen şekildeki düzlem aynalara baktığında gördüğü çubuk uzunlukları L bir, L iki ve L üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? İki yansıyan ışın arasındaki mesafe görüş alanıdır. Dolayısıyla üçüncü konumdaki aynaya yolladığımız zaman buradan geldi. Yine aynı şekilde bu ışına yolladığımız zaman bire ikidir. Bu bire ikidir. Ayna üç pozisyonunda aldığımızda bu çubuğun iki bölmesini görürüz. L üç iki bölmedir. Aynı işlemi ikinci ayna şekli içinde yaparsak geldi gitti. Buradan üçe ikidir. Buradan üçe iki çizilir. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört parça olur. L iki dört birimdir. Aynayı bir gibi koyduğumuzda buradan ışınlık geldi gitti. Dolayısıyla bire dört oranında bire dört oranında yaptığımızda iki yansıyan ışın arasındaki mesafe bizim görüş alanımızdır. Dolayısıyla L bir de iki birim olacaktır. Buradan L iki büyüktür, L bir eşittir L üçtür. Doğru cevap E seçeneğidir.